Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Birinci dönem ikinci yazılarımız yaklaşıyor. Biz de bugün beşinci sınıf öğrencilerimizle birlikte daha önce yaptığımız yazılı hazırlık çalışmamızdan bir tane daha yapmak istedik ve sizleri daha güzel hazır bir şekilde yazılarınıza uğurlamak istedik. Bugünkü soruları Zeki Doğan hocamız hazırladı. Hocamızın sitesinde açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka takip etmelisiniz. Sizin sınıfınızla da alakalı çok güzel paylaşımları var. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sizler soruların cevaplarını kendiniz daha önceden verebilir, cevapları benim çözümlerimle karşılaştırabilirsiniz. Hadi o zaman ilk soruyla başlayalım. Dünyada meydana gelen savaşlar, doğal afetler, yoksulluk gibi nedenler çocukların hangi haklarını kullanmalarına engel olmaktadır? Mesela şu anda dünyada bildiğiniz bir savaş var. İsrail-Filistin savaşında birçok çocuk hayatını kaybediyor. Bunu hepiniz haberlerde de görüyorsunuz arkadaşlar. En temel hakkımız olan yaşama hakkı, bu yaşama hakkını kullanamamaktadır çocuklar bu savaşlardan dolayı. Yine doğal afetler ve yoksulluk gibi sebeplerden dolayı buraya eğitim hakkını kullanamayan çocukları da yazabiliriz. Evleri yıkılan çocuklar olacağı için barınma hakkını kullanamayan çocuklar da olacaktır illaki. Hatta şunu düzgün yazalım. Biraz yanlış yazdık. Barınma hakkı da yine çocukların engellenecektir. Sağlık hakkını kullanamayacak, kullanamayacak olan çocuklar da olacaktır. İşte bu şekilde birkaç tane bu soruya cevap yazdığınız zaman bu soru tam olarak kabul edilecektir. Hemen geliyorum ikinci soruya. İkinci soruda bize diyor ki yazıyı icat ederek ilk yazılı kanunları hazırlayan uygarlık hangisidir? Yazıyı icat eden uygarlığı zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Yazıyı icat eden ve ilk yazılı kanunları da e, bulan, kullanan uygarlık da Sümerler'di diyoruz. Peki hemen üçüncü soruya geldik. Lidyalıların parayı icat etmeleri ve kral yolunu yapmaları hangi alanda geliştiklerini gösterir? Dikkat edin sevgili arkadaşlar, sizlere alan diye bir soru soruluyorsa burada işte dini, ekonomik, siyasi, sosyal bunlardan bir şey soruyordur. Para ticaret yapılan bir araçtır. Kral yolunda yine ticaret yapılıyor. Yine işin içine para girdiği için bizim buraya yazmamız gereken alan tabii ki de ekonomik alan olacaktı. Peki hemen dördüncü sorumuza gelelim. Geçmiş uygarlıklardan kalan kalıntı ve mimari eserlere tarihi eser denir. denir. Tarihi eserlere üç tane örnek veriniz. Çok güzel. Bakın burada eğer aklınıza gelmezse hemen kendi ilinizdeki tarihi eserleri biliyorsanız onları yazın. O da olur arkadaşlar. Ama bakın burada sakın karıştırma yapmayın. Tarihi eser geçmiş uygarlıklardan kalacak. Yani kısaca insan yapımı olacak. Hemen önemlilerinden bir tanesini yazalım. İstanbul'da bulunan Ayasofya Camii'ni yazabilirsiniz mesela. Ayasofya Camii örnektir. Yine bunun dışında mesela Efes Antik Kenti vardı değil mi? Hatırlayacaksınız İyonlarda. Efes Antik Kenti de yine e, tarihi bir eserimizdir. Bunun dışında Düşünüyorum böyle çok güzel olabilecek bir örnek arıyorum aklıma gelecek diye. Aspendos Tiyatrosu olabilir. Aspendos Tiyatrosu olabilir. Bunu da yazabilirsiniz. Aspendos Tiyatrosu'nda yazarsanız tamam demektir. Aklıma onlarca geliyor da şimdi hangi birini söylesem diye düşünüyorum. Nemrut heykelleri yazılabilir. İşte Kız Kulesi, Galata Kulesi, Sümele Manastırı bunlar yazılabilir. Ama sakın buraya mesela Manavgat Şelalesi yazmayın. Çünkü doğal varlık sormamış. Tarihi eser sormuş. Bunun ayrımına dikkat edin. Olur mu? Peki soru beşe geldim. Diyor ki kültürümüzü oluşturan unsurlardan biri de halk oyunlarımızdır. Halk oyunlarımıza üç tane örnek veriniz. Hemen aklınıza Karadeniz'deki hızlı oynanan oyun gelsin ilk başta. Neydi? Horondu. Yine Ege'ye gidelim. Ege'de bulunan arkadaşlarımız hemen zaten bunu yazacaklardır. Zeybek yazabilirsiniz. Yine Akdeniz bölgesinde olan arkadaşlarımız buraya teke oyunu yazabilirler. Trakya bölgesinde Edirne çevresinde olanlar buraya hora yazabilirler. Yine Elazığ çevresinde çayda çıra buraya yazılabilir. Halay tabii ki unutmadan yazılması gerekenlerden bir tanesi gibi. Bakın ben üç örnek veriniz demiş. beş altı tane yazdım. Siz hangisini yazmak isterseniz böyle bir soru gelirse istediğinizi yazın ama üç dediyse üç yazın, tamam mı? Eksik yazmayın. Peki altıncı soruya geldim. Soruda bana diyor ki bir toplumun nesilden nesile aktarılan alışkanlıklarına, davranışlarına ve yaşam tarzlarına gelenek ve görenek denir diyor. Gelenek ve göreneklerimize örnek veriniz demiş. Mesela bayram ziyaretleri gelenek göreneğe örnek olmaz mı? Evet, bence olur. Bayram ziyaretleri bizim eskiden beri sürdürdüğümüz gelenek göreneklerimize bir örnektir. Yine hasta ziyaretleri olabilir, değil mi? Hasta ziyaretleri, yani birisi hastalandığında mecburen oraya gideriz ve aslında onlara e, şifa dileriz. Orada hasta ziyaretleri yapmak bizim eskiden beri gelen bir gelenek ve göreneğimizdir. Bunun dışında şöyle düşünüyorum. Kız isteme törenleri bizim için gelenek göreneklerimizden bir tanesidir. Kız isteme de yine eskiden beri yaptığımız, devam eden ve devam edecek olan gelenek göreneklerimize üç tane de örnek vermiş olduk. Asker uğurlama olur mu? Bence olur. Onu da yazalım. Hadi dört yapalım burayı. Asker uğurlama. Tamam, bunu da yazdık ve altıncı soruyu da hallettik. Şimdi geldim yedinci soruya. Diyor ki artık üçüncü üniteyle ilgili sorular geliyor. Dikkat edin. Size soruda gelecektir üçüncü üniteden. Özellikle fiziki haritaya, o renklerin anlamlarına onlara dikkat edin. Bir de yer şekillerine dikkat edin, olur mu? Akarsuların yataklarını aşındırarak oluşturduğu V biçimindeki yeryüzü şeklidir. Yani şöyle anlatayım size. Mesela şurada bir dağ var. Şurada da bir dağ var. Ama bak şuradan bir akarsu geliyor. Akıyor burada. Dikkat ederseniz ortada bir V şekli oluştu. Gördünüz mü? Bunun adı aslında V ile başlıyor zaten. Akarsu orayı böyle V şekilli kazıyor ve ne oluşturuyor? Vadi oluşturuyor. Bu soruya da doğru cevabımız vadi olacaktı.
sekizinci soruya geldik. Bir yerde görülen hava olaylarında kısa süreli meydana gelen değişikliklerdir. Yağmur yağması, fırtına çakması ve benzeri. Yukarıda verilen kavramın adını sormuş. Tabii ki de bu hava durumu olacak. Ne olacak? Hava durumu kısa süreli bir olaydır diyor. Yani ben burada mesela hava bugün sıcaktır. Belki yarın soğuyabilir, rüzgar çıkabilir, kar yağabilir değil mi? Yani burada hava durumu bizim için kısa sürelidir. Belli bir bölgede gözükür. Biz buna hava durumu diyoruz. Eğer uzun bir sürede geniş bir alanda deseydi iklim diyebilirdik. Dokuzuncu soruya geldim. Dokuzuncu soruda diyor ki bana ülkemizde görülen iklimler hangileridir? Bak bence bu da güzel bir soru. Öğretmenleriniz genellikle bu soruyu da soracaklardır sevgili arkadaşlar. Ülkemizde görülen üç tane iklim var. Hemen ben numaralarını yazayım. bir, iki, üç diye yukarıdan başlayalım. Yukarıdan başladığımız için ne yazacağım tabii ki de? Karadeniz iklimini başa yazacağım. Sonra ortaya gelelim. Ee, ortada da karasal iklim gözükür arkadaşlar. Yani orta dediğim yer neresi onu da söyleyeyim de sizlere. Ee, işte İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu oralarda. Karadeniz iklimi zaten nerede görülüyor belli adından da. Bir de en güneyimize gelelim. Akdeniz iklimini de yazalım. Akdeniz çevresinde, Ege Denizi çevresinde, Marmara Denizi'nin çevresinde de Akdeniz iklimi görülür. Ülkemizde üç tane iklim görülmektedir. Şimdi gelelim onuncu soruya. onuncu soruda bizlere diyor ki, diyor nüfusun ve yerleşmenin çok olduğu yerlerin özellikleri nelerdir? Şimdi bak, nüfus ve yerleşmenin çok olduğu bir yer düşünelim. Şimdi İstanbul yazamazsınız buraya. Ben sadece şundan dolayı İstanbul diyorum. Aklınıza gelsin diye. İstanbul'da ne var da nüfus ve yerleşme çok? Hemen bakalım. Bir kere İstanbul sanayi faaliyetleri, yani kısaca iş imkanlarından dolayı, iş imkanlarından dolayı yerleşmeye uygun ve kalabalık bir yer midir? Bence kesinlikle. Bundan sonra iklimin uygunluğu olabilir mi? Evet. Su kaynaklarından dolayı olabilir mi? Su kaynaklarının fazla olduğu yerler yerleşmeye elverişlidir. Yine ticaretin yoğun olduğu yerler olabilir mi? Evet. Yani bunlardan birkaç tanesini yazdığınız zaman onuncu soruyu da doğru cevaplamış olacaksınız sevgili arkadaşlar. Tekrar hatırlatalım. Soruları hazırlayan sosyalciniz nokta net Zeki Doğan hocamıza çok teşekkür ederiz. Açıklama kısmına hocamızın sitesinin linkini de bıraktım. Evet arkadaşlar, on soru çözdük. Nasıldı? Zor muydu? Kolay mıydı? Yorumlarınızı bekliyorum. Ama emin olun buna benzer sorular karşılayacak sizleri. O yüzden mutlaka videolarımızı takip edin. Dikkatli bir şekilde izleyin. Bundan önce daha öncesindeki yayınladığım video da var beşinci sınıfla ilgili. Onu da izleyip iki videoyu izleyerek artık hazır hale de gelebilirsiniz diyelim ve büyük ekranımıza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, yazılarınızda başarılar diliyorum. Eğer baktık ki hani gaza geldik, bir tane daha yayınlarız. O yüzden kaçırmamak ve bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.